Pekala, bütün kocalar yemeklerini yiyebilir.
Anne, ben şimdi yemeyeceğim.
Ama neden? Bugün kahvaltı bile etmedin.
Aslında Sumitra ile birlikte yiyeceğim. O da beni bekliyordu.
Sen bu işi iyice abarttın oğlum, kendine dikkat et. Eğer karını şımartmaya devam edersen yakında karın ağrısına dönüşüverir. Onu fazla şımartma. Hadi gidin ve yiyin. Jagdish tatlım, sen de ye.
Ben de beklemek istiyorum.
Aman ne güzel. Oğlu da babasının izinde gidiyor demek. Bence ikiniz de makyaj yapmaya başlamalısınız. Ne duruyorsun? Gitsene, hadi gidin.
Söyledim ya, gitmeyeceğim. Ve böylece ben de bir altın salıncağa sahip olacağım. Orucumu tamamlayacağım.
Eğer oruç tutarsan altın bir salıncağın olacağını sana kim söyledi?
Annem, Anandi'ye söylerken duydum.
Hiçbir şey anlamıyorum. Bir eş kocası için oruç tutabiliyorsa o halde neden kocası da karısı için oruç tutamıyor?
Sumitra, neden sürekli annemin söylediklerini ciddiye alıyorsun? Anandi, bu bir gelenektir. Hadi sen salıncağına geri dön.
Bütün bunlar ne zaman sona erecek? Ne zaman yemek yiyeceğim? Karnım çok aç. Ama ben altın bir salıncak istiyorum. Ve yemek yemek de istiyorum. Kafam çok karıştı.
Daha fazla bekleyemem. Bir şeyler yemeliyim. Ama yemek yersem Anandi orucunu tamamlar mı? Bu durumda altın salıncağı o alır. Sonra da benimle alay eder. Hayır. Hemen bir plan yapmam gerekiyor.
Ne oldu?
Benimle gel.
Nereye?
Bir şeyler yemem gerek. Benimle gel.
Biliyor musun, ben de çok acıktım. Ama bir şey yersem altın salıncağı alamam ki.
Sen bilirsin. Ben gidip bir şeyler yiyeceğim. Aslında tatlıyı gördükten sonra yeme isteğimi bir türlü kontrol edemiyorum. Hele ki tereyağıyla yapılmış jalebi tatlısını gördükten sonra. Üstelik şekerpare de var. Üzerindeki şeker şurubu hala kurumamış. Ben gidip yiyeceğim.
Jagdish, aslında pek de endişeli değilim. Ne de olsa bir gün altın salıncak benim olacak.
O halde gidelim.
Ama kimseye söylememelisin. Bana söz ver. Yoksa başım belaya girer.
Tamam, söz veriyorum. Kimseye söylemeyeceğim. Hadi gidelim.
Sözümü tuttum. Tam vaktinde geldim işte.
Ama ay hala görünmedi.
Ama ben sana bakmayı tercih ederim.
Söylesene Jagdish, neden Pratap ablamla gizlice buluştu?
Bilmiyorum ki ama bana söz vermen gerek. Bundan sonra kimseye bundan bahsetmeyeceksin.
İyi ama neden?
Sır tutmak senin için neden bu kadar zor seni aptal söylesene.
Hey, yine başlama, tamam mı? Neden sürekli bana isimler takıp hakaret ediyorsun ki?
Sen artık susacak mısın? Kes sesini.
Kesariya.